Evet, şu anda neler hissettiğini biliyorum. Önündeki sınav için çok çabaladın ve sınav günü yaklaştıkça bu sende bir gerginliğe sebep oluyor. Bu konuda sana önermek istediğim üç şey var. Bahsedeceklerimi uyguladığında gerginliğin azalacak, motivasyonun artacak ve sınavında daha başarılı olabileceksin. Hemen başlayalım. Bir insan uçurumun kenarındayken herhangi bir yerdeymiş gibi rahat davranamaz. Düşme korkusu, tedirginlik ve gerginlik yaratır. Sınav öncesinde gerginliğin sebebi de kesinlikle düşme korkusu gibi bir his. Başarısız olma ihtimalinin verdiği korku. Eminim zihninde sınavla ilişkilendirilmiş çok farklı şeyler var ve bunlar da farkında olmasan bile senin gergin hissetmene sebep oluyor. Başarısız olduğunda çevrendeki insanların senin hakkında söyleyeceği negatif cümleler ya da aileni hayal kırıklığına uğratacak olman. Bu gibi şeylerin seni tedirgin etmesine izin vermeden önce şunu kesinlikle aklında bulundurmalısın. Sınav için gösterdiğin bütün çabalar ve tüm bu süreç senin kendi mutluluğunu sağlaman için varlar. Bütün bunları hedeflediğin okula yerleşerek gelecekte istediğin hayata sahip olabilmek için yapıyorsun. Başkalarını memnun etmek ya da birilerinin gözünde yükselmek için değil. Bu yüzden sınav konusunda kendini ve sınavı hayatındaki diğer insanlardan ve etkenlerden soyutlayarak bağımsız olarak düşünmelisin. Ailene karşı hissettiğin sorumluluktan ötürü gergin hissediyorsan da şunu aklında bulundur. Senin bir öğrenci olarak asıl sorumluluğun sınava elinden geldiği kadar iyi hazırlanmaktır. Bu yüzden istediğin sonucu alamama ihtimalinin sana kötü hissettirmesine izin verme. Daha mutlu olmak için çıktığın yolun seni mutsuz hale getirmesi sence de çok mantıksız değil mi? Şimdi bahsedeceğim şey sınavdaki başarını doğrudan etkileyecek. Bunu açıklamak için daha önce başıma gelen bir olayı anlatacağım. Yıllar önce Fransızca öğrenirken konuşma seviyemi istediğim seviyeye ulaştırdıktan sonra İspanyolca öğrenmeye başladım. Bütün zamanımı İspanyolcaya ayırdığım için uzun bir süre Fransızca çalışmayı ve pratik yapmayı bıraktım. Yaklaşık altı ay geçtikten sonra bir gün Fransa'daki arkadaşlarımdan biriyle telefon görüşmesi yaptım. Görüşme sırasında oldukça gergindim. Çünkü uzun süredir pratik yapmadığım için konuşma yeteneğimi kaybettiğimi düşünüyordum. Tıpkı beklediğim gibi konuşurken düzgün cümleler kurma konusunda çok zorlandım. Bu telefon görüşmesinden sonraki günlerden birinde eşyalarımı düzeltirken eski Fransızca çalışma kağıtlarıma rastladım. Aldığım çok fazla not vardı. Kağıtları incelerken kendi kendime düşündüm. Daha önce ne kadar da çok çalışmış olduğumu hatırlayınca çok şaşırdım. Sonrasında aynı arkadaşımla başka bir görüşme yaptığımda bu sefer çok rahattım ve mucizevi bir şekilde sorunsuz ve akıcı olarak konuşabiliyordum. Bu durum beni çok şaşırttı. Daha sonra bunun üzerine düşündüğümde şunu fark ettim. Fransızca çalışma kağıtlarımı gördüğümde daha önce çok fazla çalıştığımı fark etmiştim. Ve bu da akıcı şekilde konuşabilecek birikime sahip olduğuma beni ikna etti. Yapabileceğime inandığım için de ikinci konuşmada büyük bir rahatlıkla tüm potansiyelimi kullanabildim. Senin de sınavda göstereceğin başarının senin rahatlığına ve yapabileceğine olan inancına bağlı olduğunu düşünüyorum. Potansiyelini tam anlamıyla ortaya koyabilmen için öncelikle zihnindeki bariyerlerden kurtulman gerekir.
Bunun içinse kendine belirli bir süre ayırıp bu süre zarfında daha önceki çalışmalarını ve harcadığın zamanı düşünerek yapabileceğine olan inancını arttırabilirsin. İnanırsan yaparsın gibi herhangi bir temele dayandırılamayacak bir cümle kurmuyorum. Sana garantisini verebileceğim şey şu. Eğer zihninde başarısız olman gerektiğine seni ikna eden şeyler varsa bunlar performansını tam anlamıyla kullanmanı engeller. Bunlardan kurtulduğunda normalde olacağından çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsin. Sınava girerken binlerce öğrencinin zihnindeki tek sorun bu. Kaygı. Sınava ne kadar çalıştığın gibi ne kadar kaygılandığın da önemli. Kaygını kontrol edecek yöntemler bulursan onlarca sınav konusuna çalışmış kadar öne geçebilirsin. Bu da emin ol büyük bir fark yaratmanı sağlar. Şimdi otur ve çözdüğün testlere, aldığın notlara göz gezdir. Sabahladığın geceleri hatırla. Yaptığın fedakarlıkları hatırla. Bunların hepsi başarılı olman için yeterli. Bu videoyu faydalı bulduysan bir arkadaşına önerebilirsin. Umarım sınavında çok başarılı olursun. Sağlıcakla kal.